Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2021 YKS yerleştirme sonuçları istatistikleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu kez yerleştirme sonuçları ile ilgili istatistikleri vereceğim. Bir öncekinde ise sadece 2021 YKS sonuçları istatistiklerini vermiştim. Bu biraz daha yerleştirme ile ilgili olacak. Lütfen bunu da altyapı olarak bir kenara yazalım. Buna göre tercihlerimizi yapalım. Bize ışık tutacak. Evet, hemen geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, 2021 yerleştirme sonuçlarının istatistiklerine göre 169 bölüm, 169 bölümü hiçbir aday tercih etmedi. Tabii herkesin kendine göre bir nedeni vardır gitmemek anlamında ama 169 bölüm hiçbir aday tarafından tercih edilmemiş. Bakalım, devlet üniversiteleri ve vakıf üniversitelerinde çok sayıda bölümün boş kaldığı görülürken 169 bölümün hiçbir aday tarafından tercih edilmemesi de dikkat çekti arkadaşlar. Bu yıl bunlar inşallah dolar. Tabii bunlar şu anlamada geliyor arkadaşlar. Barajı geçmesine rağmen kendi isteğiyle tercih edilmemiş bölümler bunlar. Tabii geleceği olan bölümler, olmayan bölümler anlamında bakıldığı için tercih edilmemiş olabilir. Moleküler biyoloji ve genetik boş kaldı. Çok ilginç arkadaşlar. Moleküler biyoloji ve genetik gibi geleceği olan meslekler, bölümler boş kalmış. Bakalım arkadaşlar, mühendislik fakültelerindeki boş kontenjanları mimarlık ve fen edebiyat fakülteleri takip etmiş. Tercih edilmeyen en çarpıcı bölümlerden biri ise arkadaşlar nedir? Moleküler biyoloji ve genetik olmuş. Geleceği olan bir bölüm tercih eden olmamış. Küçük illere kimse gitmek istememiş. 2021 YKS yerleştirme sonuçlarına göre hangi iller? Adıyaman, Amasya, Iğdır, Ardahan gibi küçük illerde üniversitelere ilgi gösterilmezken boş kalan kontenjan sayısı toplamda 195.304 olarak açıklanmış arkadaşlar. Bayağı bir yüksek sayı. Evet, bunlara dikkat edelim. Bu sene bunlar olmayacak gibi görünüyor. Lisans programlarında 120.167 kontenjan boş kalmış arkadaşlar. 120.767 kontenjan boş kalmış sevgili arkadaşlar. Tabii bu lisans için 75.137 ise arkadaşlar 2 yıllık ön lisans bölümlerinde boş kalmış, boş kalan kontenjan sayısı arkadaşlar. Evet, 195.000'i buluyor. Bunlar önemli. Bunlar neyi nasıl yapacağımız noktasında bize kılavuzluk edecek önemli bilgiler. Yol haritamızı çizecek bilgiler arkadaşlar. Şimdi ayrıntılara bakalım. Üniversitelerdeki boş kontenjanlar. Afyon Kocatepe Üniversitesi Lojistik Yönetimi 40 kontenjan arkadaşlar. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Yönetimi 2. öğretim 70 kontenjan boş kalmış. Amasya Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama 50 kontenjan boş kalmış. Artvin Çoruh Üniversitesi İşletme arkadaşlar bölümü 25 kontenjan boş kalmış. Artvin Çoruh Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı 40 kontenjan boş kalmış. Atatürk Üniversitesi İşletme 40 kontenjan boş kalmış. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi İktisat 2. Öğretim arkadaşlar 40 kontenjan boş kalmış. Balıkesir Üniversitesi Turizm İşletmeciliği 40 kontenjan boş kalmış. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Uluslararası İlişkiler 40 kontenjan boş kalmış. Bartın Üniversitesi Rekreasyon 2. Öğretim 40 kontenjan boş kalmış. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Maliye 2. Öğretim sevgili arkadaşlar 50 kontenjan boş kalmış. Bursa Uludağ Üniversitesi Ekonometri 2. Öğretim yüksek bir oran, yüksek bir sayı 100 kontenjan boş kalmış ve Bursa Uludağ Üniversitesi Büyükşehir. Çankırı Karatekin Üniversitesi İktisat 50 kontenjan boş kalmış. Erzurum Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümü 25 kontenjan boş kalmış. Gaziantep Üniversitesi İktisat 40 kontenjan boş kalmış. Anlaşılan 2021 yılında iktisata, maliyeye pek rağbet olmamış sevgili arkadaşlar. 16. olarak Giresun Üniversitesi Gıda Teknolojisi bölümünde arkadaşlar 45 kontenjan boş kalmış. Hitit Üniversitesi Antropoloji sevgili arkadaşlar 20 kontenjan boş kalmış. İnönü Üniversitesi Maden Mühendisliği 30 kontenjan boş kalmış. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Türk İslam Arkeolojisi 30 kontenjan boş kalmış. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler ki önemli bir bölüm 40 kontenjan boş kalmış. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Sosyoloji 2. Öğretim 40 kontenjan boş kalmış. Munzur Üniversitesi Mimarlık gibi önemli bir bölüm 40 kontenjan boş kalmış. Muş Alparslan Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik önemli bir bölüm. Küçük il olduğu için herhalde boş kalmış 20 kontenjan. 19 Mayıs Üniversitesi Tarımsal Biyoteknoloji 30 kontenjan boş kalmış. Sakarya Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri 2. Öğretim sevgili arkadaşlar 60 kontenjan boş kalmış. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Kimya Mühendisliği 20 kontenjan boş kalmış. Trakya Üniversitesi Arkeoloji 30 kontenjan boş kalmış. Uşak Üniversitesi Rekreasyon 30 kontenjan boş kalmış. Yozgat Bozok Üniversitesi Sosyoloji 70 kontenjan boş kalmış sevgili arkadaşlar. Evet, toplam 29 üniversitede boş kalan kontenjanlar arkadaşlar. Bunlar da önemli. Bunları da bir değerlendirmeye alın. Tabii herkesin kendine göre bir nedeni vardır. Küçük ildir, geleceği yok diye düşünülmüştür. Ama sonuçta bunlar boş kalmış. Bu yıl dolacak gibi görünüyor. Baraj kaldırıldı. Başka bir boyuta bakalım. 10 kişinin altında tercih edilen bölümler. Ayrıca bazı üniversitelerde birden fazla bölüm boş kaldı. O üniversitelerden bazıları 10 kişinin altında öğrencinin tercih ettiği bölümler oldu. İşte bölüm sayıları şöyle arkadaşlar, bir bakalım. Adıyaman Üniversitesi'nde 8 bölüm 10 kişinin altında tercih edildi. Boş kaldı. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde 19 bölüm, Aksaray Üniversitesi'nde 10 bölüm, Iğdır Üniversitesi'nde 17 bölüm, Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde 17 bölüm, Ardahan Üniversitesi'nde 8 bölüm, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde 19 bölüm, Ve Munzur Üniversitesi'nde sevgili arkadaşlar 13 bölüm boş kalmış, 10 kişinin altında öğrenci tercih etmiş. Arkadaşlar bunlar önemli bilgiler, bunlar önemli istatistikler. Çünkü istatistikler gerçekleri yansıtır, doğrudur, size yol haritası çizer. Buna göre bir değerlendirin. Sonuçlar açıklanmadan önce hazırlığınızı yapın. Ona göre bir değerlendirme yapın. Ona göre tercihlerinizi bilinçli bir şekilde yapın sevgili arkadaşlar. Bazı boş kalan bölümlerin geleceği var ama nedense tercih edilmemiş. Tabii bakış açısıyla ilgili bir olay ama doğru bakış açısını kazanıp doğru bölümlere, geleceği olan bölümlere kendimizi yönlendirebiliriz arkadaşlar. Bu konuda size yardımcı olacağız. Tercih zamanı sizlerle birlikte olacağız sevgili arkadaşlar. Gelişim yolculuğu arkadaşlar. Bilgilenin, gelişerek ilerleyin. Amacımız size faydalı olmak. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Tercihlerde görüşmek üzere arkadaşlar.